Evet, merhaba arkadaşlar, ben Okan Güner. Bugün Kars, Digor, Celal köyündeyim. Böyle e, keşif yaparken bazı bitkiler rast geldim. Ben de tabii araştırdım bu. Araştırmalarımın sonucunda bu bitkilerin çok faydalı, mideye, kalbe, erkekler için güçlendirici, ondan sonra sindirimin e, düzenleyen bir bitkiye rast geldim. Bu bitki ise bugün tanıtacağım. Bu bitki isminin, bu bitkinin ismi yarpuz. Diğer bir adıyla yabani nane. Doğal ortamlarla kendiliğinden oluşuyor, kendiliğinden yetiştiriliyor. Bugün e, bunları toplayacağız. Aynı zamanda faydalarını e, bir bir sıralayacağım. Siz hazırsanız vira bismillah deyip hem e, yarpuz bitkilerini, yani yabani naneyi toplayıp hem tanıtacağız hem toplayacağız. Yanımda da e, benim e, büyük bir abimin e, oğlu Ercan var. Ercan da bu işi çok iyi biliyor. Aleykümselam. Bugün Ercan kardeşimizle beraber bu yabani bitkileri toplayıp bir bir başlayacağız inşallah. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yarpuz bitkisi dediğimiz, yani yabani nane şunlar. Şu şekilde. Genellikle dere, vadi tabanlarında, suyun aktığı böyle sulak yerlerde yetişir. Hani en azından bizim buradaki yörede öyle, Kars, Erzurum plato, platosunda. Akdeniz'de, Doğu Anadolu'da, Doğu Akdeniz'de yetiştirme alanı epey geniştir. Ama bizim buralarda genellikle dere yataklarında, vadinin böyle ıslak, nemli olan yerlerde yetiştirilir. Şimdi bunları toplayacağız böyle ucundan, tam köküne değil, böyle hafif yumuşak şeklini şöyle kesiyoruz. Bunları biz topladıktan sonra hafiften kurutuyoruz güneş, güneşte falan. Güneşte kuruduktan sonra bunları böyle çay demler gibi üzerine biraz su döküp beş on on beş dakika kaynadıktan sonra günde bir ya da iki defa, çok fazla tüketmeyin. Böyle günde bir iki defa için, böyle günde bir sabah, sabah bir sabah bir mesela akşam bir bardak için mideye, e, mide hastalıklarına, kalp hastalıklarına, bilakis sindirimi çok e, güçlendiriyor. Ondan sonra erkekler için, yani en çok da evli, evli erkekler için yani erkekliği artırıyor kısaca söylediğim. Ondan sonra genellikle be, böbrek hastalık hastalıkları olan, ne bileyim e, o tür insanlar, yani böbreklerine taş, kis olanlar şey yapılmasın. Yeme, içmemeye gayret etsin ya da az tüketsin.
Evet Ercan, sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun ya?
Vallahi hem faydalı hem de e, bile doğa yakındır. Çok faydalı, para harcamadan e,
Doğal yollarla toplayıp tüketiyoruz.
doğal yollarla tüketiyoruz.
Bunu daha önce biliyor muydun bunun, bunların faydalarını, yoksa yeni mi öğreniyorsun?
Biraz faydalarını biliyordum.
Az çok bizim büyükler tanıtıyor değil mi böyle?
Evet.
İşte sürekli istiyorlar. Kokusu da pek güzel değil mi? Bir koklasana.
Evet. Hem kokusu hem de faydası güzeldir.
Maşallah. Bir de bu aynı zamanda bu bitki şeyde iyi geliyor.
Satılıyor. Hem satılıyor hem de e, her, de her hastalığı e, kar, karşıdır.
Zihin. Zihin hastalıklarına böyle insanın kafasını dinlendiriyor.
Bunun çorbası da olur.
Evet Ercan, seni biraz tanıyalım böyle, kendini tanıt.
E, İsim Ercan, soy isim Engi.
Kimsin, neyin nesisi?
Ayı faydalıdır, eş istiyor.
Ben ben bu, bu kuzuların çobanıyım. Bu da keçim Fıstık. Fıstık.
Fıstık, kedi.
Bu arada bu nane, yabani nane şey çok seviyor. Ye, yemeğe de bayılıyor. Bu, bu da keçim Fıstık.
Fıstık. Fıstık. Yani hem kaç yaşındasın bu arada?
O, ota bayılır. on üç.
on üç. Maşallah, hem hayvanları otlatıyorsun hem de
Hem de doğa, doğa şey yapıyoruz. Doğa inceliyoruz.
doğada, yani doğadaki güzel faydalı bitkileri toplayıp hem e,
Hem için topluyoruz hem de e, yemek için.
şifa niyeti, şifa niyetine. Aman abi selam aleyküm. Sen nasılsın inşallah? Sen bu yaban nanesi hakkında ne düşünüyorsun?
E, faydalıdır. E, her şeye dermandır yani. Öyle. Başla.
E, faydaları neler mesela?
Kalbe ve e, şekere, e, banacık, boğaz her şeye faydalıdır.
Aynen. Ben de araştırdım. Aynı dediğin gibi epey faydalı bir şeymiş. Toplayacağız inşallah elimizdeki bu torbalarla. Deredeki bütün yaban otları toplayacağız böyle. Kaynatıp içeceğiz. Peki başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Her şeye Allah şifa versin.
Amin, Allah razı olsun. Teşekkür ettim katıldığın için.
Evet arkadaşlar. Şimdi na, nane e, yaban nanesini toplayınca kılçıklarından toplamıyoruz.
Yaban nanesi.
Yapraklarından tane tane topladığımızda daha güzel oluyor, faydalı oluyor. Kılçıklarından topladığımızda yemekten yemeğe koyduğumuzda olmuyor. Yemeği tatlandırmıyor. Yemekte daha tadı oluyor.
Böyle faydalıdır. Yapraklarından tane tane topladığımız için hem zahmetli oluyor hem de yemeğin tadı daha güzel oluyor.
Yani kısacası diyorsun ki naneyi toplarken başucundan, hani kafasından, aynen daha şu şekilde kökünü tam olmadan, kökü zaten çoğunluğu suyun altında, bunlar suyu sevdiği için su yataklarından yetişiyor.
Dikkat etmeliyiz.
Böyle yapraklarından topladığında bunlar kurutup yani çay resmen e, çay çorbalarla karıştırıyor değil mi?
Çay, çorba, her şeye şifadır.
Maşallah ya. Araştırmayı ben yaptım. Baksana Ercan benden daha iyi biliyor. Bunları kurutup şey gibi e, bu pul biber ne bileyim baş.
Biz nane, nane yapılıyor kesin.
Aynen aynen. Toplamaya devam edelim inşallah bunlar. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri bize şey yapalım inşallah.
Biz de keşfedelim.
Aynen.
Toplayıp ne toplayıp tane tane güzelce şıpayla toplamalıyız inşallah.
Poşetine koyuyorsun, poşetini aç ya. Şu kadar poşet şey toplamışız inşallah.
Dolmuş. Bunlar kuruduğunda e, küçücük oluyor.
Poş.
Mesela şimdi çoktur. Kuruduğunda çok olmuyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız koyunları salıyor üzerine, hem koyunlar mahvediyor hem de pisletiyor. Doğa, doğaya bunlar doğada e, kokusu daha güzeldir. Doğa, maşallah. Şimdi huzur var doğada. Doğaya huzur veren koku budur da. Böyle tane tane toplamak her insan seviyor. Tane tane toplayıp da
Peki Ercan, mesela senin yaşıtın, yaşıtın, yaşıtındaki insanlar bunu bilemiyor. Onlara ne
bilemiyorlar ki onlar evde top oynuyorlar, geziyorlar.
ona ne söylemek istersin?
Onlara onlara ne söylemek istiyorum? Doğa gez, gezip keşfetsinler. Buradan söylüyorum arkadaşlar. Doğa gezip keşfedin. Doğa, doğayı gezdiğinizde anlayacaksınız şimdi. Hem zihin, beden sağlıklı, sağlıklı oluyor. Her gezip keşfeden şükür eder. Şimdi her hasta, her hasta gezemiyor. Allah şifa versin. Şimdiden toplayalım ve hastalara şifa dileyelim.
Yani kısacası böyle doğada hani gezen, araştıran, bitki, e, bit, yabani bitkilerle, başka bitkilerle doğal beslenen insanlar daha sağlıklı oluyor, daha dinç oluyor.
Bir daha ciddi oluyor, dinç oluyor. Şimdi gezip görün.
Biraz doğa, doğa yakın olun.
Doğayı keşfedelim değil mi?
Doğayı keşfedelim.
İnsanın
Şimdi biz doğada kuzularımız var. Kuzular, dağ, toprak, çayır. Şimdi doğayı keşfettiğimizde daha güzel oluyor.
aynen.
Dağ huzur veriyor. Bu dağa baksanıza. Hem huzur veriyor hem de hem huzur veriyor hem de doğa, doğayı keşfediyoruz. Doğa daha güzeldir. Doğa bir gezip
Temiz hava, temiz oksijen, bitkiler yemyeşil, çiçekler, hayvanlar, köpekler, su sesi, kuş sesi, cennetten bir parça ya.
şuraya baksanıza. Şuraya baksanıza, hep huzurdur, huzur. Biraz gezip görelim, huzuru tanıyalım. Huzur her şeyden önemlidir. Hiçbir şeyin, hiçbir şey olmasın, sade huzur olsun.
Ercan, seni tebrik ediyorum ya bu güzel düşüncelerin, bu hem yani bu yaş kendi yaşıtından daha güzel konuştuğun için, güzel tavsiyeler bize örnek olduğun için gerçekten seni kutluyorum.
Huzur her şeyden önemlidir. Teşekkürler. Burada herkese selam veriyorum.
Teşekkür ederim senden, sana da inşallah. Allah sana hayatın boyunca mutluluklar, güzel yerlere gelmen dileğiyle inşallah.
S- sana da bir şey değil.
Katıldığın için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Yabani nane otu iki torba topladık. Bir poşetle bir torba. Evet, bir de bunu sunmak istiyorum. Bizi beğenerek ve destek abone olarak e, destek olabilirsiniz. Evet, bu kadar. Şimdi teşekkürler.